Kocaeli'nin Gebze ilçesinde çöken binada son olarak kalan annenin de cansız bedenine ulaşıldı. Cenazelerin çıkarılmasından sonra açıklamalarda bulunan İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş, herkese başsağlığı dileyerek bölgedeki 12 bina tedbiren tahliye edildi dedi. Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nde altında eczane bulunan bina saat 7 sularında henüz bilinmeyen bir nedenle çöktü. Binada kiracı olarak ikamet eden 5 kişilik Bilir ailesi enkaz altında kaldı. Yapılan ihbarlar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Ekiplerin çalışmaları sonucunda gündüz saatlerinde aileden 14 yaşındaki Muhammed Emir Bilir ve 14 yaşındaki Nisa Bilir'in cansız bedenine ulaşıldı. Ailenin büyük kızı 18 yaşındaki Dilara Bilir ise enkaz altından sağ olarak çıkarıldı. Arama ve kurtarma çalışmalarının 19. saatinde 44 yaşındaki baba Levent Bilir'in cansız bedenine ulaşılmıştı. Babadan kısa süre sonra da anne Bilir'in cansız bedenine ulaşıldı. Anne Bilir'in cenazesi hastane morguna kaldırıldı.